Şimdi yine nereden başlasam bilmiyorum. Galiba hikayenin en başından başlayıp size yine uzun uzun anlatacağım. Öncelikle çok alakasız gibi görünen bir meseleyle başlamak istiyorum. Animeler. Bu kısmın sonunda nasıl bağlayacağımı anlayacaksınız. Geçtiğimiz aylarda birkaç animeyi tekrar izledim. Özellikle Mert'le bu anime harika, bu anime en iyisi falan dediğimiz animeleri birbirimize izlettik. Ve ben şunu anladım. Animeler ben lisedeyken, ortaokuldayken falan güzeldi maalesef. Evet de biliyorum hala seveni var, hala izleyeni var. Ben de izlemek için bazen çaba gösteriyorum. Ama lisedeyken çok beğendiğim bir şeyi tekrardan izlediğimde çok kötü geliyor. Diyaloglar, banal animeyi anime yapan bazı özellikler, işte karakterlerin tepkileri bilmem neler falan. Özellikle hikaye anlatımında genel bir problem var animelerde. Yani böyle çok derin, çok ilginç, çok farklı bir hikaye anlatıyor dahi olsa ne yazık ki bir sıkıntı var. Animeler hakkında iki üzücü gerçek söyleyeceğim. Beni istediğiniz kadar linç edebilirsiniz. Burada bir manga koleksiyonu olan ve yüzlerce animeyi devirmiş biri olarak söylüyorum. Birincisi, anime ve mangalar çizgi film ve çizgi romanlardır arkadaşlar. Bunu bir önce kabul edelim. Çizgi film dediğimiz şey genel bir tanımdır. Çizgi roman da öyle. Anime de onun alt dallarından bir tanesi. İkincisi, sizin hep şu savunduğunuz şey var ya, çizgi film çocuklar için, animeler yetişkinler içindir falan filan. Animeler çocuklar içindir <laughs> arkadaşlar. Ben buna kanaat getirdim gerçekten. Bu meseleden de şu oyuna bağlamak istiyorum. Code Vein. Bir arkadaşım bir süre önce bana tavsiye etti bu oyunu. Hani beğenmesen de en azından karakter oluşturmayı kesinlikle dene dedi. Ben de açtım, demosunu oynadım. Oynadım ne kadar <laughs> denebilir bilmiyorum. Bir saat oynadıysam elli dakika karakter yarattım zaten. Karakter yaratmak gerçekten eğlenceliydi. Kabul ediyorum. Bayağı çeşitli ve eğlenceli bir karakter yaratım ekranı vardı. Bu arada bu videoyu başkasından tırtıkladım çünkü bu oyunu oynadıktan sonra kaydederken o kadar beğenmedim ki Alt F dört çekip çektiğim bütün videoları sildim. Yorum yapmaya bile değer görmedim. O yüzden başkasından tırtıklıyorum. Karakter yaratarak eğlendikten sonra oyun beni biraz uzun bir öğretici kısmına soktu. Orada gördüm ki oyun gerçekten çok küçük. Yani animasyonlar çok küçük, savaşmak çok küçük ve bu aynı zamanda Steam'de Souls-like etiketi almış, bu kadar küçük bir Souls-like nasıl oynayacağım diye merak ediyordum. Bir yandan da tam olsun, önemli değil. Animasyonları mükemmel olmak zorunda değil. Hikayesi güzelse her türlü oynarım ben. Bu tarz şeylere çok takılmıyorum hikayesi güzel olduktan sonra. Bu arada atmosfer, karakter tasarımındaki detaylar, eşyalar, renkler falan her şey böyle güzel bir distopya konseptine çok uyumlu, birbirine çok uyumlu. Ama oyuna başladığım, yani asıl hikayeye başladığım ilk dakikada ben şey oldum böyle.
Yani başlar başlamaz koca göğüslü bir anime karakterinin ve spesifik olarak, bilinçli olarak hatlarını bilerek daha da gösterebilecekleri şekilde işte böyle <laughs> tavırlı bir kadın karakterin kucağında uyanıyoruz ve ben on dakikada zaten falan oldum. Güzel bir sinematik yapmak istemişler ama sahneleri o kadar uzatmışlar, o kadar böyle sinematik şeyini zorlamışlar ki daha o dakikada sıkılmaya başladım. Derken tamam neyse güzel bir yerlere bağlanır belki ilginçtir falan, mekan ilgimi çekti. Devam ediyorum bir süre. Diyaloglar. Yine o klasik anime diyalogları ve böyle salağa anlatır, salağa dinletir gibi aptal saptal konuşmalar. O yüzden bir on beş dakika falan gezindim. Zaten on beş dakika sürmesinin sebebi o sinematiklerin böyle çok uzun, o yürüme sahnesinin beş saat falan sürmesiyle alakalı tamamen. Ve diyalogların ortasında böyle orada oturan askerler falan bir şeyler vardı. Onun ortasında konuşurlarken, o diyalogları okurken böyle kriz geçirdim ve alt F dört çekip kapattım oyunu. Bu konuyla alakalı Mert'in de blogunda bir yazı var. O da çok merak ederek Tales of Arise oynamıştı. Ve ikimiz de anime izlerken aynı şeyleri düşündük. Onun da bu anime oyunuyla alakalı yorumlarını okumak isterseniz linki aşağıya bırakıyorum. Sonra geçtiğimiz günlerde bana bir açlık vurdu. R P G açlığı. Bir süredir Elden Ring oynuyorum. Elden Ring gerçekten keyifli bir oyun. Özellikle keşfetme dürtümü, o dark fantasy dürtümü falan çok güzel doyuruyor. Ama karakter gelişimi tarafından asla beni doyurmuyor. O kadar yavaş bir ilerleyişi var ki karakter gelişimi anlamında. Oyunda bir class sistemi olduğu için benim beklentim biraz daha Skyrim falan gibi karakter geliştirebileceğim bir oyun olduğunu düşünmüştüm. Ama maalesef kırkıncı saatte işte bu akademinin falan olduğu yerlere geldikten sonra bir şeyler kazandım. üç beş tane büyüyü daha ellinci saatte açtım falan derken bana baygınlık gelmeye başladı. Yıllarca M M O oynamış, yıllarca Skyrim, Diablo falan gibi oyunlar oynayıp karakter geliştirmek üzerine bu kadar çok oyun oynayınca artık insan böyle arada bir onu da istiyor. Benim beğendiğim bir oyun türü, benim beğendiğim, yapmayı sevdiğim bir şey. Item düşsün, skillimi geliştireyim, stat vereyim falan filan. Elden Ring'de bunlar var ama sana bunu yeterince hissettirmiyor ve ben bunun arayışına düştüm. Açım, bir aç kurt gibiyim. R P G istiyorum, klasik R P G istiyorum falan diye Steam'e girdim. Saatlerce Steam'i kaydırdım, kurcaladım, R P G'lere baktım, onu beğenmedim, bunu beğenmedim. Oynamadığım R P G oyunlarına baktım. Yok işte bunda fazla diyalog var. Baldur's Gate'i zaten bitirdim ve Baldur's Gate'de de çok fazla diyalog var. Diğerinde karakter seçemiyorum, istediğim gibi karakter yaratamıyorum falan diye diye bir sürü oyun eledim. Baktım ki kütüphanemde oyun kalmadı. Bu sefer mağazadan bakıyorum ama derdim şu: bedava oyun bulacağım illa. Aradığım gibi R P G oyun bulamayınca M M O'lara bakmaya başladım. Yani bir ara o kadar düştüm ki galiba Metin iki falan oynayacağım diye düşünüyordum ki dedim ben uzun saatler, uzun günler boyunca Black Desert oynadım. Çok sevdiğimi hatırlamıyorum Black Desert'ı. Çünkü sadece saat öldüren e, ve sana bir şey kazandırmayan bir oyun Black Desert ama combat'ı çok eğlenceli. Karakter gelişimi adına da belki beni doyurur diye oturdum indirdim böyle bir saat.
Steam'in böyle gözüne baktım, hadi insin de oyun <laughs> diye. Abi oyunu açtım. Black Desert'ın biliyorsunuz, bilmiyorum kaç yıl önce yeni bir versiyon çıkmıştı. İlk defa oynadım onu da. Galiba onu da bir saat kadar oynamışım. Yine bir saatin elli dakikası karakter yarattım. Karakter yaratmayı fazla seviyorum. Oyuna girdim. Yeni hikayeyi biraz daha anlaşılabilir şekilde yapmışlar. İşte yeni sinematikler eklemişler. Hikayesel anlatımı biraz daha genişletmişler falan. Ama yine diyaloglar açıkçası anime gibiydi. Yani çok da tatmin etmedi. Ve şöyle bir özellik koymuşlar. Böyle boşluğa basılı tutunca hızlanıyor falan. Hızlı hızlı geçiyor. Hani komple skiplemek istemezsen hızlı bir şekilde geçebiliyorsun. O salak diyalogları ve ge- gereksiz boşlukları rahatça böylece atlayabildim. Sonra oyunun içine girdim. O arayüzü görür görmez ruhum daraldı. Arayüzde bir sürü şey var. Ben yıllar önce oynadığım için bir sürü mail falan bir şeyler gelmiş. Ah! Neyse birazcık yeni kara- yarattığım karakterle oynamaya çalıştım. Birazcık oyunu hatırlamaya çalıştım. Sonra hoşuma gitmedi. Dedim ki eski karakterlerime gireyim. Acaba bu oyun nasıl bir şeydi? Hani belki ilerleyince mutlu olurum. İlerle, ilerlersem bu karakteri ilerletirsem mutlu olmaya başlarım diye. Diğer karakterlere gittim. Arayüzü düzenlemeye çalıştım. İşte onlarla savaşmaya çalıştım falan. Ve Black Desert'ın böyle bir garip, birbirine oturmayan bir grafik tarzı var işte. Bitkiler ayrı bir dünya duruyor. Su ayrı bir dünya duruyor. Gökyüzü ayrı bir dünya duruyor. Karakter sanki orada ayrı bir parçaymış gibi. Yani hiçbir şey böyle birbirine oturmuyor onun grafiklerine. Ben çok Black Desert'ın grafiklerini beğenmiyorum. Ve üç yüz küsür saat nasıl oynadım hiçbir fikrim yok. Herhalde yanımda arkadaşım var diye onunla beraber ilerliyorum diye bu kadar rahat ve seve seve ilerlemiştim. Gerçi gariptir. Onun dışında da başka karakterler de oynadım. Onunla oynamanın dışında. Ya bir şekilde sarmış beni. Beni bir şekilde sardıysa belki yine sarar diye düşünmüştüm. Ama yok yani katlanamadım gerçekten. Özellikle o arayüz, diyaloglar. Geç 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 geç. Evet görev var. Göreve git. Böyle eski M M O'lara bakıyorum, eski M M O'larda bir şey bulamıyorum falan. Sonra neyse birazcık kafamı rahatlatayım dedim. Bir süre önce aldığım iki tane oyun vardı. Bayağı ucuza almıştım. Aynı yapımcının yaptığı, oyunun içinde rahatlatıcı bir evren olduğu, istediğin gibi özgürce takılabildiğin, çiçek, böcek, gökyüzü, su, gez, toz, uç, kaç, işte kendine bir şeyler tasarla falan gibi böyle rahatlatıcı bir oyun aslında. Özgürce takılabildiğin bir oyun olduğunu söylüyor. Wilderless isimli. Biri Wilderless Meadowfell, diğeri direkt Wilderless olan iki oyun. Aslında bunlar baktığın zaman aynı oyunlarmış. Ben yapımcının birazcık oyuncuları kandırdığını düşünüyorum. Çünkü resmen birbirinin aynı oyunlar, aynı problemlere ve aynı şeylere sahipler. Birbirinden farklı ve ufak tefek şeyleri var. Mesela Meadowfell ilk yaptığı oyun diğerine göre daha ucuz, daha az gezilebilir yer var. Hepsi her gittiğin yer birbirine benziyor. Yaratık falan çıkartabiliyorsun. Hazır asetler var. Onları koyup kendine evdi bilmem neydi falan güzel bir alan oluşturabiliyorsun. Yani crafting gibi gibimsi bir şey yapabiliyorsun. Sözde suya girebiliyorsun, dalış yapabiliyorsun ama kontroller çok kötü. Animasyonlar çok kötü. Optimizasyon rezil. Bu kötü yönlerinin tamamı her iki oyunda da mevcut bu arada. İkisinde de optimizasyon rezalet. Dakika başı F P S drop yiyor. İstediğin gibi grafikleri düşür, Hiçbir şey fark etmiyor. Animasyonlar sapıtıyor, arayüzde doğru düzgün çalışmıyor falan ve iki oyunda da aynı problemler mevcut dediğim gibi. Meadowfell olmayan Wilderless'ta ise bu crafting şeyleri tamamen yok. Daha fazla keşfedilebilir şey var. Mekanlar birazcık değişkenlik gösteriyor. İşte karlı yer var, sadece sulak bir yer var, çimlik yer var falan gibi. Ama baktığın zaman orada da çok düzlük, böyle güzel bir yer yok. Uçmak, uçma mekanikleri çok kötü, zıplama çok kötü, yüzme çok kötü. Ya oyun oynanmıyor ki rahatlayayım. İki oyunu da oynayıp daha çok sinirlenip öyle çıktım. Beni gram rahatlatmadı. Aslında böyle çok güzel bir şey var, teması var. Sky Children of the Light gibi bir teması var aslında. Renkleri falan öyle. Ya bu arada baktım ne kadar anime-like oyunlar oynamışım hep ben. Niye böyle olmuş ya? Bu yapımcı sanırım böyle oyun yapıyor. Oyunu bitirmiyor. Bir şeyler deniyor. Steam'e atıyor. Ne getirirse. Ki Meadowfell olmayan Wilderless hala erken erişimde görünüyor. Umarım verdiğim paraya değer. Erken erişimden çıktığında bu optimizasyon sorunları, salak salak animasyon problemleri, U I'nin düzgün çalışmaması gibi problemler gider de ben de şikayetlerimden kurtulurum. En azından verdiğim paraya değer. Çünkü iade de edemiyorum bir ay önce aldığım için. Neyse, burada da çok sinirlendikten sonra başka oyunların arayışına girdim. Tabii aptal ben. Hala beleş oyun bakıyorum. Bu gezintim sırasında Ashen Knights diye bir oyuna denk geldim. Onun da yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir oynanabilir bir versiyonu vardı. Ama internetten baktığım kadarıyla bu başlayışta bir, bir buçuk saatmiş. Ben sonuna kadar gitmedim. Çünkü çok sıkıldım. Muhtemelen daha fazla uzatmışlar. Çünkü böyle internetteki videolara bakıyorum. Hikayenin bittiği yerde bitebilecek konumda değildi benim oynadığım oyun. Böyle bir şehir falan yapmışlar. İşte karakter farklı yönlere gidebiliyor gibi. Tabii ben bu oyunun yine etiketlerine Souls-like olduğunu görmeden girdim. Bıktım artık Souls-like oyunlardan. Ne bu Souls-like merakınız ya? Her boka Souls-like, Souls-like. Ya olmamış. Souls-like da olmamış. O kadar sıkıcı bir oyun ki. Sözde içinde bulmacalar var. Bulmaca dediğinde bir tane kutuyu çek, buraya götür, oraya gir falan. Böyle aptal aptal şeyler. Görsel olarak beni ilk başta çekti. Bir de değişik bir hikaye anlatımı vardır diye düşünüyordum. Çünkü iki farklı karakter oynuyorsunuz. İki farklı karakterin farklı hikaye çizgileri var. Nerede buluşacaklar bilmiyorum ama buluştukları yer merak uyandırıcıydı sadece. Ama tabii oyundan sıkılınca artık o merak uyandırıcı unsuru da benim için gitti. Bir de bunun yanında zaten hiç sevmediğim iki class verdi elime. Biri dümdüz warrior, diğeri de ana karakterimiz olan kalkanlı bir ablamız ve ben kalkanlı karakterler oynamaktan, perilemekten hiç mi hiç hoşlanmam. Ve gerçekten oynanabilirliği çok zayıf bence. Bu arada bu oyunu seve, seven çıkar mutlaka. Ben çok beğenmedim. Görsel olarak hoşuma gitti. Güzel bir stil denemişler. Stillerini oturttuklarını düşünüyorum. Çok basit şeylerle, çok basit kalıplarla var olan şeyleri aslında güzel birleştirip Dark Fantasy temasını güzel yansıtmışlar.
Renkler güzel, oyunun seni yönlendirmesi güzel, ara sahneler koymuşlar, güzel seslendirmeler yapmışlar. Muhtemelen küçük bir ekip yapmış, güzel de yapmış. Animasyonlar çok kötü olsa da motion graphic tekniğiyle yaptıkları bu ara sahneleri ben takdir ediyorum gerçekten. Görsel olarak güzel olsa da bu arada izometrik açısı çok yüksekti. Yani neredeyse artık tepeden bakacaktım. Kuş bak bakışı ol- olacak kadar yüksek olmuş. Biraz abartılı olmuş. Oyun görsel olarak bu yönleriyle güzel olsa da yine diyaloglar, hikaye anlatımı falan hiç, hiç hoşuma gitmedi. Bir de oyuna başlarken yine bir öğretici kısmı vardı. Öğretici kısmı çok çok uzundu. Ve bu öğretici kısmı bittikten sonra oyuna başladığımda yine aynı şekilde bana oyunu öğretti. Yani madem öyle ne gerek vardı benim o kısımları oynamama bilmiyorum. Ve bir de Souls-like elementleri koydukları için, yani sözde öyle olduklarını iddia ediyorlar. Warrior'la oynamak zaten zor. Saçma sapan yerlerde çok sık öldüğüm oldu. Gereksiz zorlandığım şeyler oldu. Paladin, Guardian, her ne derseniz o klasa. Onunla hiç oynayamadım. <laughs> Yani en en basit yerlerde bile ölünce onu da kapattım. Dayanamadım daha fazla. Demonun sonuna gelmeye sabır edemedim. Dediğim gibi bunu belki sevecek olanlar olabilir. Code Vein'in de bu arada çok fazla seveni var. Hikayesi belki güzeldir ama ben ben katlanamadım. Bu kadar hüsran yaşadıktan sonra artık dedim ki tamam, bu beleşçiliğimden vazgeçeceğim ve oyun alacağım. İki tane oyun satın aldım. Bu beni hüsrana uğratan son oyun olmasını diliyorum. Satın aldıklarımdan bir tanesi beni hüsrana uğratırsa çok üzülürüm. Satın aldım ve kütüphaneme girdim. Baktım üç tane oyun gelmiş. Araya da Gothic girmiş. Biliyorsunuz ki Gothic'i tekrardan yapıyorlar. Gothic'in sanırım daha çok erken aşamada ama bir oynanabilir versiyon çıkarmışlar. İşte bir saatlik falan bir oynanışı var diye yazmışlar. Geçmişimde Gothic'i çok fazla oynamadım ama oynadım. Beğendiğim de bir oyundu. Açıkçası merakla da bekliyordum Gothic'in yeni oyununun çıkmasını. Dedim elimde böyle bir şans varken, öyle araya Gothic'i sıkıştırmışlarken açayım da bir oynayayım dedim. Bir, bir, bir buçuk saat falan da onu oynadım. Oyun açılırken biraz heyecanlı ve umutluydum. Sonra oyun açıldı. Yine diyaloglar. Yine diyaloglar. Ya o kadar çiğ, o kadar ucuz Hollywood karakteri ki. Yani böyle boş boş konuşuyor, boş boş laflar falan, boş hareketler, boş ar- artistlikler. Böyle daha yine ilk dakikalarında daraldım ve bunun bir playable teaser olması gerekiyordu. Bir ilk bir on dakika falan, on beş dakika izledim, izledim. Onun salak salak diyaloglarını izledim. İki adım yürüdüm, biraz daha izledim falan. Neyse sonunda oyuna geldik. Karakterimizin bu kadar ucuz Hollywood karakteri olmasını bir kenara attım ve oyunu oynamaya başladım. Animasyonlar yine kütük. Şu elinde tuttuğu meşaleye güzel sözde şık bir ışık parlaması yapmak istemişler ama o ışık böyle ekranda bu kadar parladığı için önümü göremedim ilk birkaç dakika. İşte savaşta yeni bir mekanik denemişler. Kendi oyunlarına göre yeni bir mekanik denemişler ve olmamış, tutmamış. Savaşılmıyor. Olmuyor. Ya ben bu kadar beceriksiz olamam. Neyse ilk kısmı atlattım bir şekilde dövüşerek.
Dövüşmüş gibi yaparak atlattım. Sonra bir on dakika daha izledim. Bu kısımda hoşuma giden şey, bu kadar çok izlerken, diyalogları dinlerken aslında diyalogların gidişatını siz yönlendirebiliyorsunuz. Çünkü seçenekleriniz var. Birden fazla şey sorabiliyorsunuz. Geri dönüp söylemediğiniz şeyi söyleyebiliyorsunuz. Ve bu yaptığınız seçeneklerin gerçekten bir sonucu var. Ayrıca karakterinizi şunu söyle diye emir verdiğinizde Baldur's Gate'de, Divinity gibi oyunlarda en çok eksik gördüğüm olay karakterin konuşmamasıydı. Karakter bunu seslendiriyor. Bunu seslendirerek söylüyor. Yani sen tıkladın ve diyalog karşıya geçti şeklinde devam etmiyor. Bu iki şeyi öveceğim. Onlar gerçekten keyifliydi. Ha tabii ara sahne eksiklikleri, belki olay, olayın içine dahil olup o karakteri ikna edebilme ya da yapacağı şeyden vazgeçirme gibi bir olanağın yoktu. Daha bu ilk bir saat içinde yaptığım bir tercihten dolayı pişman etti beni. Üzüldüm. <laughs> Gezinirken bulduğum bir adam bana görev verdi. Git işte benden şu adam şunu çaldı, git bana onu getir dedi. Gittim adam adamı buldum. Adamı öldürmedim. Öldürmekten vazgeçtim. Vazgeçtim çünkü benden merhamet diledi. Ben de onu dinlemeye karar verdim. Dedi ki abi onu aslında ben çalmadım. Olaylar böyle böyle dedi. İyi dedim. Adama yardım ettim. Yardım etmek için de bu arada potion'a ihtiyacım vardı. Geri döndüm. Önce görevi veren adama öldü o falan diye yalan sıktım. Gerçeği söylemedim. Sonra gittim bir tane potion buldum. Tam gideceğim potion'u vereceğim adama, bir baktım ki bu push tepesine çökmüş.
No. Please!
Hayır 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 hayır.
In the end, Soros couldn't have gone very far. I found him here and decided to fix the mistakes you made in the first place, rookie.
Shit.
Nobody plays with Kaidan. Learn it by heart.
Roleplay kısmında güçlü olabileceğini düşünüyorum. Fakat oyunun oynanabilirliği çok düşük dediğim gibi. Bundan hemen sonra dört beş tane kurdun arasına girdim ve dövüşemedim. Karakter dövüşmüyor. <laughs> Mekanikler düzgün çalışmıyor. Artı bir de şunu demek istiyorum. Bu oyun ismi Gothic ya. Hani geçmişinde de bayağı karanlık bir evrendi falan. Oyunun şu anki grafikleri, renkleri falan bana şey gibi geldi. Hani Diablo iki, Diablo bir falan böyle çok dark bir oyundu. Çok dark fantasy bir oyundu ve üçe geçtiğinde bir anda çocuk oyununa döndü ya görsel olarak. Blizzard'ın kendilerinin Dark Fantasy yaptığını unutup Diablo üçü yapmaları gibi bir şeye benziyor şu an Gothic'in görüntüsü. O yüzden bunların hiçbirinden <laughs> memnun kalmadım. Bunları da sizinle paylaşmak istedim ki yanlışlıkla para verecek olursanız haberiniz olsun. Öyle bu kötü deneyimlerimi paylaşmak istedim. Umarım satın aldığım <laughs> oyunlar güzel oyunlar çıkacak. Yine yorumlar tıpkı Code Vein veya Ashen Knights'taki gibi bayağı olumlu ki aslında Wilderless'te de bayağı olumluydu. Herhalde sadece arkadaşlarına yorumlatmış Steam sayfasını, bilmiyorum. Benim için olumlu değildi. Aldığım oyunların isimlerini daha önce duyduğum, daha önce gördüğüm, Hep güzel yorumlar okudum. Umudum yüksek. Boşuna para vermemiş olmayı diliyorum. Gelecekten kendime sesleniyorum. Maalesef boşuna almışım. <laughs> Bu aldığım iki oyundan bir tanesi Kings of Amalur'du. Başta işte kötü değildi oyun. Çok keyif aldım. O dönemki grafiklerden gerçekten çok keyif alıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ama bu kadar çok diyalog olmasını beklememiştim. Tam da böyle diyalog istemediğim bir anda o an. Ve oyunu böyle bir saat girişini oynayıp sonra bir yarım saatte köye geldikten sonra bir başladı diyaloglar bitmek bilmedi. Vır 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 vır, onunla konuş, bununla konuş. Herkesin her konu hakkında söyleyecek bir şey var. Hepsini dinlemesen konu hakkında bir şey kaçırıyorsun diyeceğim. Ben dinlemiyorum bir noktadan sonra. Hepsine tıklıyorum, bakıyorum ama dinlemiyorum işin gerçeği. Combat o kadar hoşuma gitmedi. Çok beğenilen bir oyun. Aslında çok kötü bir oyun bilmiyorum. Oynadığım oyunları düşünürsek aralarında biraz ortalama kalıyor açıkçası. Combat'ı kötüydü. Ben eğleniyordum. Belki daha kafamın açık olduğu bir zaman eğlenebilirim ama yarıda bıraktım. Hiç o an katlanabileceğim bir oyun değildi. Gerçekten konuşmaktan, diyaloglarla ilerlemekten, rol yapmaktan sıkıldım o an. Fark ettim ki benim açtığım A R P G açlığı. Sonrasında diğer aldığım ikinci oyunda Rise'dı. Onu oynamadan direkt geri verdim. Kings of Amalur'u geri veremedim çünkü zaten oyunun başı bir saat. Sen oyunun içine tam anlamıyla girdikten sonra da o köye gelip de bir şeyleri anlayasıya kadar, kadar ikinci saat geçmiş oluyor. Rise'ı geri vermemin sebebi zaten Gothic'in yapımcılarının olması. Ne kadar iyi yorumlar yapıldığı hiç umurumda değil. Bana ne? Direkt geri verdim. Uğraşamam. Neyse ki tam da o zamanda Titan Quest ikinin erken erişimi açıldı. Açtım onu oynadım. O kadar güzel bir oyundu ki. O kadar güzeldi ki. Yani biri oynamıştım. Şu an bir daha baştan oynuyoruz Mert'le beraber. Yakında yorumu gelir. Hakikaten çok büyük yol kat etmişler. Birle arasındaki farka bakınca ki ben biri oynadığımda beğenmiştim. Hala beğeniyorum. Şu an yaptığım, tekrardan oynayınca gördüğüm, gözlemlediğim kötü yönleri var. Yok değil. Mantıksız bulduğum şeyler var. Ama güzel gidiyor. Bence keyifli. Sohbet ederek oynaması gayet keyifli bir oyun. İki çok çok güzeldi. Yani en azından benim erken erişimde gördüğüm çok güzeldi. Onun hakkında da elbette bir yorum yapacağım bundan sonra. Onun için beklemede kalın. Siz de bu oyunlara mutlaka dikkatli yaklaşın. İyice incelemeden karar vermeyin. Son olarak biliyorsunuz ben bir sanatçıyım ve yaptığım işleri, kıyafetleri, videoları, çizimleri, ürettiğim her ne varsa takip etmek için, YouTube'a attığım videolara daha erken erişmek için, sanat adına daha fazla içerik bulmak için beni Patreon'dan takip edebilirsiniz. Linki aşağıya bırakıyorum. Bugün benimle bu hüsranı paylaştığınız için teşekkür ederim. <laughs>